Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ta ne oynayacağız diye sorarsanız arkadaşlar Turf Wars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar girelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buranın sürekli adını unutuyorum. Neydi abi? Ha, Mineplex değil mi arkadaşlar? Ben Mineplex girmeyi öğrendim arkadaşlar. Turf Wars artık Turf Wars gibi videolar falan da gelmeye başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar Turf Wars nedir diye sorarsınız arkadaşlar. İşte bir iki saniye boyun duruyor arkadaşlar. 64 tane bloğunuz var. Kalkan varan yapıyorsunuz. En önemli yeri arkadaşlar size yay ya da kılıç veriyor. Bir de ok veriyor tabi, yay verirse ok da veriyor. İşte onlarla adamları öldürdüğünüz gibi adamlar ölüyor. Kılıç da öyle değil ama işte. İşte öyle oluyor arkadaşlar. Bize ne gelecek bakalım şimdi arkadaşlar. Yay geldi arkadaşlar. Oynayalım bakalım. Arkadaşlar bunlar benim olduğum takım çoğu zaman kazanıyor arkadaşlar. Eşitse tabii kişi sayısı, yoksa kazanamıyoruz. Arkadaşlar yani bu kadar kişi alamayız abicim. Alamayız, alamayız. Alamayacağız. Arkadaşlar bu yere gitti yani. Neyse oynayalım yine de biz bir. Arkadaşlar birazdan başlar arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar vurmaya kalksanız arkadaşlar sayılmıyor. Arkadaşlar çektim okumu. Yuh. Aa, oha. Oldum. Aa, sayılmasın. Neden sayılmadı ki? Ah abi sayıl. Yuh. Bu kadar şanssızlık olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada annem babam evde değil arkadaşlar. Zil çaldığında arkadaşlar videoyu durdurup kapıyı açıp geri döneceğim arkadaşlar. O zamana kadar kaç kere ölürüm bilmiyorum. Neyse işte devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl vurdum anlayamadım. Arkadaşlar tepede adam var. Yuh. Arkadaşlar o bizi öldürebilir. Yani neden orada tepedesin? Tepede olmasaydın olmaz mı hiç? Evet ben öyle sinir oldum. Ben o adamı öldüreceğim ve öldürdüm. Arkadaşlar artık abi şunu şu da var değil mi? Şu da sen de bir git. Olur mu? Gider misin? Gider misin? Allah'ım gitti sonunda. Yuh la. Burası benim la. Hepinizi indireceğim lan burada. Hepinizi indiririm burada. Arkadaşlar ben buralara çıkmayı çok seviyorum arkadaşlar. Neden dersiniz arkadaşlar, sürekli böyle herkese indiriyorsun abi. Geleni indir, geleni indir abi. Arkadaşlar böyle geldi indir. Ben sıkacaktım aslında. Arkadaşlar bu da gitti.
Arkadaşlar artık biz hücum yaptık. Resmen arkadaşlar. Bak arkadaşlar 3 saniye sonra arkadaşlar böyle blok koyma şeyi yapıyor arkadaşlar. Ben bu blok koyma için arkadaşlar sinir oluyorum. En başta yapsın. Tamam, en başta güzel oluyor abi. Yine yapıyoruz abi. Ya da biz abi. Ya abi neden saklanacağız yani? Şöyle yapsak yeter abi. Zaten herkes buraya sıkmıyor ki. Kimse asla sıkmıyor. Arkadaşlar. Abicim gelmesen olur mu? Arkadaşlar bu arada arkadaşlar işte oyunu boşver. Başladığı gibi sıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sıktım gelmedi. Yemedi. Sıktım yemedi. Yuh. Arkadaşlar hemen arkadaşlar kaçacağız işte. Böyle zamanlarda arkadaşlar bazen kaçmamız gerekebiliyor. Çünkü arkadaşlar bazı adamlar ok yağmuruna tutuyor resmen siz arkadaşlar. Bu insin abi. İndi abi. Tamam arkadaşlar şu an çıkabiliriz abi. Arkadaşlar yukarıda büyük savaş dönüyor. Arkadaşlar aldı. Arkadaşlar nasıl çıktı oraya? Yuh. Arkadaşlar son anda vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar burası onların yeriymiş arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar şunu vururum şuradan abi. Arkadaşlar teşekkür. Onun kim vurduysa çok teşekkürler buradan. Arkadaşlar Nothing kimse arkadaşlar şu an yanında duran arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsa arkadaşlar onun sayesinde çok iyi şeyler yaptım arkadaşlar. Teşekkürler Nothing. Ona arkadaşlar şu an arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bu videomu izliyorsa arkadaşlar ona çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve her gün saat 10, ben oynamak istiyorsanız da saat her gün 12'de arkadaşlar oyuna girsin. Arkadaşlar benim oynamak isteyenler arkadaşlar saat 12'de Mineplex'e girsin arkadaşlar. Ben 12'de her zaman Mineplex diyeyim arkadaşlar. Ben oynamak istiyorsanız arkadaşlar Mineplex saat 12'de Mineplex'e girin arkadaşlar. Sadece bazı günler arkadaşlar yokum arkadaşlar. O zaman da işte şanslısınız arkadaşlar. Siz deneyin arkadaşlar. Biz şimdi savaşa. Abi ilk kez gerekiyordu. Çıkar mısın bir saniye adam? Neyse arkadaşlar. Yani okumu çık. Ne atlıyorsun? Böyle geri gelemezsin ki lan. Arkadaşlar geldiği gibi yani sıkacağım ben şunu normalde. Ne? Yuh. Gelmeye başladı. Arkadaşlar oyun dondu. Lan. Yuh. Lan oha, neredesin? Şöyle sıkalım. Tamamdır sayı. Ay sayı değil. Sayı. Arkadaşlar sıkalım. Yuh. Huh. Arkadaşlar bu arada burada bölgelerde biz 63 blok almışız arkadaşlar. Onlar 7 blokları kalmış arkadaşlar. Birazcık daha vursak arkadaşlar alırız arkadaşlar. Arkadaşlar ben alamayız diye düşünmüştüm arkadaşlar. Ama arkadaşlar ezik oynuyorlarmış arkadaşlar. Zaten arkadaşlar biraz da oynamanın faydası, oynamanın da arkadaşlar yani faydası oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yapı kapışmaları çekeceğim de arkadaşlar. Ben çoğu zaman arkadaşlar anlayamıyorum arkadaşlar. 6-7 kere gelip çıkıyorum arkadaşlar. Anladığım bir şey çıkana kadar.
Yani arkadaşlar yapı <laughs> arkadaşlar yani yapı kapışmaları çekmek arkadaşlar benim için çok zor bir şey arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sürekli videoları yani durdurup çekeceğim, durdurup çıkacağım bir şey çıkana kadar arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bayağı bir yorucu olurdu arkadaşlar. Yani oradan arkadaşlar yapı kapışmaları çekmeyeceğim arkadaşlar. Büyüyene kadar. Çünkü büyüyünce İngilizce mecburen öğrenmiş oluyoruz. Arkadaşlar attım yemedi. Attım yemedi. O yedi. Oh yeah. Nasıl yemiyorsun? Yuh. Nereye girmiş ya? Git ya. Nasıl yeneceksiniz Allah'ını severseniz? Ben ok atmada bayağı iyiyim yani. En iyi olduğum konu abi ok atmadır. Sondan önce bir kill daha alıyoruz mu? Aldık. Bir tane bloktur. Lan oğlum bir bloğunuz var la. Nasıl alacaksınız Allah'ını seversen? Okumu çektim yani gidiyorsunuz. Gittiniz siz bildiğiniz. Her şekilde öldünüz siz. Arkadaşlar hadi başlasın oyun arkadaşlar. Direkt şu adamı vurmak istiyorum arkadaşlar. O zaman oyunu alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sıktım yemedi. Abi yedi mi? Arkadaşlar tamamdır. Blue won to game. Yes ha. Yes be yes. Arkadaşlar bu kadar mutlu olmamıştım hiçbir zaman arkadaşlar. Çok dostum. Arkadaşlar mavi takımda olanlara çok teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoma kadar görüşürüz. Oyunsuz kalmayın sakın. Lan önümü kapatma. Bye.